Herkese selam. Bugün sizlerle uzun zamandır merak ettiğiniz ve bana çok sorduğunuz havacılık hikayeleriyle ilgili bir video çekmeye karar verdim. Çayımı aldım ve o zaman başlayalım. Biliyorsunuz ki yedi yıldır havacılık sektöründeyim ve son bir yıldır da kabin amiri olarak uçuyorum. Peki bu kadar zaman boyunca başıma neler geldi, neler yaşadım, unutamadığım böyle anılar, komik anılar. Yani doğaçlama olarak aklıma neler gelirse bugün sizlere anlatacağım ve benim için de aslında güzel olacak. Çünkü böyle bir geçmişe dönüp başıma neler geldi, <laughs> neler yaşadım, bunları böyle değerlendirmek benim için de keyifli olacak. İlk önce çayımdan, yeşil çayımdan şöyle güzel bir yudum alayım. Evet, şimdi bu sektöre başladığımda böyle yirmi üç yirmi dört yaşlarındaydım. Herkesin yaşayabileceği gibi de tabii böyle uçuşlar böyle çok stresli geçiyordu. İşte tam böyle e, işi öğrenmeye çalışıyorsunuz, böyle eliniz ayağınız birbirine giriyor işte. Özellikle o servise çıkacağımız zaman işte troleyi hızlı hızlı hazırlamak vesaire. E, böyle her şeyi tak tak yapmaya çalışıyorsunuz, işte e, hızlı olmak zorundasınız, bir yandan da öğrenmeye çalışıyorsunuz. Yani inanılmaz heyecanlı bir dönem. Ama tabii ki böyle birkaç hafta içerisinde artık uçtukça böyle alışabildiğiniz de bir dönem aslında. E, ilk başlarda böyle e, hatırlıyorum, e, hiç unutmuyorum. Bir gün e, servisteyiz. E, hangi hattı hiç hatırlamıyorum ama e, serviste e, bir hanımefendi kahve istemişti. Ve İşte ben de hazırlıyorum. Bu arada yeni olan kabin memurları da ön tarafta o zamanlar işte amirle beraber uçuyordu. Sonra kahve hazırladım. Tam böyle uzattım kahveyi. O sırada hanımefendi böyle tuttu tutmadı bir şey oldu. Ve kahve hanımefendinin üzerine döküldü. Ee, gerçekten e, o an böyle o kadar kötü oldum ki zaten işte yeniyim böyle üstüne bir de bu oldu. İşte amir kızdı tabii doğal olarak. Yolcu Allah'tan hani böyle e, çok büyük tepkiler vermedi. E, hemen işte müdahale ettik işte kendisine. E, kahve de bacağına döküldü bu arada ve e, bacağı da yandı yani doğal olarak sıcak bir su. E, ben tabii böyle çok kötü hissettim o an. Her kabin memurunun da böyle bir anısı vardır herhalde diye düşünüyorum, bilmiyorum. Varsa eğer mutlaka yazın hani izleyenlerden. Böyle bir şey yaşadım. Sonra böyle bir şey bir daha yaşamadım, olmadı açıkçası. Ama e, tabii dikkatli olmak gerekiyor. Böyle işte heyecandan eliniz ayağınız böyle birbirine girebiliyor. Bu arada bu hikayeleri böyle bir yere yazmadım. Bildiğiniz şu anda e, kamerayı koydum ve e, direkt hikayeler böyle aklıma ne gelirse size anlatıyorum, öyle söyleyeyim. Peki en unutamadıklarımdan bir şey daha var. O da gerçekten yani benim başıma zaten hep böyle enteresan şeyler geliyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi bir gün biz ekiple o zaman gene iki ya da üç numara olarak uçuyorum. Daha işte ilk yıllarımda diye hatırlıyorum. Birkaç yıl olmuş olabilir. Biz dış hat yatıya gideceğiz. Ardından da sanırım bir Antalya'da yatacaktık. Yani bir iki gece Tel Aviv, İsrail'de yatacaktık. Sonrasında Antalya'ya mı gidecektik? Öyle bir şey. Hani bağlantılı bir yatımız var yani.
Çok güzel bir ekibimiz var. Amirimiz böyle çok tatlı. Hiç unutmuyorum. Yani size iyilik yapan birini zaten hayatta asla unutamıyorsunuz gerçekten. Ee, biz bir uçuş yaptık ve işte İsrail'e gittik. Orada da böyle bir gün mü, bir buçuk gün mü ne boşumuz var böyle. İşte İsrail'de seviyorum gerçekten Tel Aviv'i. E, çünkü işte sahili çok güzel, insanlar spor yapıyor, böyle sahilde istediğiniz gibi yürüyüş yapabiliyorsunuz. Çok güzel işte kafeler, restoranlar falan var. Ekibimiz de güzel böyle. Ekip de güzel olunca inanılmaz keyifli ve eğlenceli oluyor. Biz işte otele gittikten sonra e, hatırlıyorum böyle hazırlandık çıktık, hava güzel böyle yaz ayı. E, çıktık böyle sahilde yürüdük. E, zaten çok uzun bir sahili var böyle ki spor yapmayı da sevdiğim için e, gerçekten e, çok keyifli bir yer. Sonra e, hep birlikte ekiple böyle öğlen işte bir yerlerde bir şeyler yiyelim falan dedik. Hiç unutmuyorum o gün e, Amir'le ben tavuk şinitsel yedik. Sonrasında işte güzel yemeğimizi yedik, işte akşam gene gezdik, ettik falan derken ertesi gün e, sabah erken pick-up'ımız var. Otelden çıkacağız yani. Kaç gibi? Herhalde beş buçuk gibi düşünebilirsiniz. Tel Aviv'den Antalya'ya geçeceğiz. Antalya'dan İstanbul'a döneceğiz. Ondan sonra ben işte sabah böyle beş buçukta e, işte alınacaksak kaçta işte dört buçuk gibi falan kalktım. Hazırlandım, böyle saçımı yaptım, işte makyajımı falan yaptım. E, ondan sonra çok inanılmaz şiddetli derecede bir mide bulantısı böyle beşe doğru. E, istifra ettim. Hem de birkaç defa istifra ettim ve baktım bayağı da kötü olmaya başlıyorum yani. E, böyle artık e, midem boşaldı yani öyle söyleyeyim. E, sonrasında hemen ne yaptım? Amiri aradım işte. Allah'tan işte çok tatlı bir kadındı. Dedim ki işte amirim böyle böyle ben istifra ediyorum. Hem de dört beş kez istifra ettim ve çok kötü durumdayım şu anda. E, sonrasında hemen o hazırlandı ve benim odama geldi. E, hiç unutmuyorum. E, işte üniformamı giyinmeme yardımcı oldu, toparlanmama yardımcı oldu. Dedi ki e, seni burada e, bırakmak istemiyorum Nazlı dedi. E, burada bu şekilde hasta olarak, çünkü aslında uçuşa elverişli değilim, uçamam. Tabii biz ekip tahsise de böyle durumlarda haberdar ediyoruz. Ama diyelim ki biz Adana'da, Antalya'da bu tarz bir yerde olsaydık tabii ben hastaneye direkt gidebilirdim. Ama işte Tel Aviv'de yani İsrail'de böyle bu durumda yaşayınca Amir dedi ki ben seni bu şekilde bırakamam. Ee, tek bacak yani buradan Antalya'ya gidene kadar dayan. Antalya'da başka bir ekip gelir senin yerine ve sen de hastaneye gidersin. Bunu işte dayanabilecek misin? Ee, burada kalmak, otelde kalmak, işte orada tek başıma kalacağım, hastaneye gitmem gerekecek. Bunlar hani e, dışarıda olduğu için daha kötü. O yüzden e, kabin memuru olursanız işte ben o yüzden her şeyi yanıma alıyorum ve yediklerime çok dikkat ediyorum. E, ilk yıllarda böyle işte tavuk falan mesela tavuk yemiyorum mesela dışarıda. Çünkü benim midem de aslında çok böyle hassas. Yani işte eğer gerçekten e, tarihi geçmiş ya da kötü bir şeyse direkt beni etkiliyor. Aynı yemeği yedik, amire hiçbir şey olmadı ama bana oldu gibi.
Ee, o yüzden çok dikkatli olun diyorum. Sonrasında ben ekiple beraber gittim. Ee, işte e, çok kötü durumdayım ama tabii hiç böyle yani gerçekten ayakta duracak gücüm yok. Antalya'da indim. Benim yerime başka biri geldi Antalya Base'den. Ee, ve ben hastaneye gittim. Doktor dedi ki vücudunda artık su kalmamış yani. Ee, yani işte sabah işte hastaneye girdim. Düşünün akşama kadar serum yedim. Böyle bir gün yaşamıştım. Onu mesela hiç unutmuyorum. Hem e, kabin ekibinin o iletişimi, herkesin bana destek olması, işte e, kokpit ekibinden tutun, kendi ekibim, amirim. Önemli olan yani ilk önce amirin gösterdiği o tepki tabii ki beni kesinlikle bırakmaması. E, havacılıkta iletişim gerçekten çok önemli. E, bu mesleğe başladığınızda zaten ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Hayatın her alanında tabii ki iletişim çok önemli. Ama e, ben mesela bu yaşadığım şeyi hiçbir zaman unutmuyorum. Ve şimdi başka bir anıya geçiyorum. Bir gün Antalya'dayız. Gene böyle ekibimiz şahane ama çok keyifli. Yani işte çok güzel bir otelde kalıyoruz. Ee, Antalya'da gerçekten çok seviyorum Antalya'da kalmayı. Otel çok güzel, böyle muhteşem kahvaltı yapıyoruz. Ya ekibiniz güzelse yatılar inanılmaz keyifli geçiyor. Onu söyleyebilirim. Bu işin en güzel tarafı zaten hani böyle farklı bir yerlere gidiyorsunuz. İşte bir gün Antalya'dasınız diyelim ki, bir gün işte bambaşka bir yerdesiniz, Dubai'desiniz diyelim. Ekibiniz güzelse muhteşem. Birlikte geziyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Ee, gerçekten o günleri çok özledim diyebilirim. Ee, şu anki yaşadığımız işte Covid'in etkileri vesaire, e, tabii ki prosedürler e, değişti. Hani yatılarda çok dikkat etmeliyiz. Ekiple toplanıp beraber yemek yememek gibi e, uygulamalar var. Doğal, doğal olarak kendimizi korumamız gerekiyor. E, umarım da en kısa sürede o günlerimiz böyle geri gelecek. E, o günleri gerçekten özledim. Çünkü havacılıkta hep bir tempo içerisindesiniz. Böyle kafanızı dağıtacak yatılar, işte kendi belki gittiğiniz seyahatler, bunlarla aslında dengeleyebiliyorsunuz. E, o yüzden özledim. E, evet, Antalya'da ekipleyiz. Çok güzel bir yatı, ekiple gülüyoruz, eğleniyoruz. Pat birden biz hep birlikte aslında e, görevli olmayacak şekilde, yani pas diyoruz biz ona. Pas İstanbul'a dönecekken beni bir önceki uçuşa aldılar ama ekip normal hepsi dönüyor. Ben ayrı dönüyorum. İşte kaptan dedi, aradı işte hani neden böyle bir değişiklik oldu falan. Çünkü hani ekip birbirini çok böyle sevdiği için e, kaptan da böyle aradı sağ olsun, işte Nazlı da hani bizim neydi, neden böyle bir değişiklik yapıldı gibi. E, son anda böyle bir değişiklik olmuş. Ama işte başınıza gelecekse bir şey geliyor gerçekten. Ben ekipten ayrı bir şekilde e, gittim.
Ve e, İstanbul'a gidiyorum. Görevli değilim, yolcu gibi bildiğiniz. Bir oturdum işte koltuğuma, işte koridor tarafında oturuyorum. Uçak indikten sonra arkamdaki yolcu e, başüstü dolabını açıyor ve benim kafama pat diye e, bu şeyler var ya bilirsiniz, bastonlar. Ama e, şey demirden, yani tahta değil, ağır bir baston benim kafama düş. <laughs> Sonra ben tabii o acıyla e, bağırdım bayağı bir. E, gözlerimden yaşlar geliyor, inanılmaz bir acı. E, arkadan yolcu da bana bağırıyor bir de. <laughs> Yani öyle bir şey de var. Hani benim kafama düşürdü ama hani hiç suçlu da hissetmiyor kendini yani. Ondan sonra e, ben kafa travması geçirdim. İşte uçağın kapıları açıldı. İşte ben çok kötü durumdayım. E, bildiğiniz böyle hüngür hüngür ağlıyorum. İnanılmaz bir ağrı var işte kafamda falan. E, direkt oradan beni e, hastaneye e, götürdüler. Hastanede serum yedim hatta. Böyle durumlarda da öyle pat diye hemen de uçamıyorsunuz. E, birkaç gün e, uçamadım. E, doktordan hani tekrar uçabilir raporu alıyorsunuz. Yani doktor zaten söylüyor Nazlı işte birkaç gün uçamazsın kesinlikle. Çünkü e, kafa travması yaşadığım için e, uçuşta basınçla beraber ne olabilir belli olmaz deyip önlem amaçlı böyle birkaç günde uçurmuyorlar. Yani böyle bir anı yaşadım. Tabii ben hastaneye gidiyorum. Ailem işte telaş içinde merak ediyorlar, hastaneye koşuyorlar falan. Yani böyle atraksiyonlu şeyler başıma geliyor yani. Ve bir zehirlenme, bir e, kafa travması, <laughs> yolcunun üstüne kahve dökme gibi e, böyle bu tarz hikayelerle başladım ama e, devam ediyoruz. Başka ne anlatabilirim? Bu meslekte dediğim gibi böyle ilk aylarınız bir alışma süreciyle geçiyor. Sonra alışıyorsunuz. Ondan sonra zaten zaman böyle akıp gidiyor. Ama bu meslekte ne değerli diye sorarsanız daha çabuk alışmanızı sağlayacak şey bilgi arkadaşlar. Eğitimlerde aldığınız o bilgileri her zaman taze tutmak. Her zaman işte bizim zaten bir kabin memuru el kitabımız var. Onlara her zaman çalışmak önemli. Ben de on gün on beş gün uçmayınca ne yapıyorum? Tekrardan bu bilgileri tazeliyorum. Bunlara göz gezdiriyorum. Bunlar çok önemli. İlk yıllarımda gene böyle üç numarayım o zamanlar. Ee, Antalya ekibiyle uçuyoruz. Ee, işte ekibin e, tamam Antalya ekibi, sadece ben ve bir arkadaşım vardı. İstanbul ekibiyiz biz. Onlara dahil olduk ve işte iki üç gün boyunca aynı ekiple uçacağız. Ee, inanılmaz e, komik ve eğlenceli bir ekipti bu arada ve kaptanımız da şahane bir insandı ki düşünün e, ilk yılımda uçmuşum. Daha geçen haftalarda e, beraber uçtuk kendisiyle ve e, ben kabin amiriydim. E, hatta böyle e, konuştuk, sohbet ettik. E, hani zamanın nasıl bu kadar hızlı geçtiğine dair. Bizim yorucu bir mesai ardından kaptan dedi ki arkadaşlar uçuş bittikten sonra Adana'ya iniyoruz.
Adana'da güzel bir yemek yemek ister misiniz dedi. Hepimiz çünkü yorgunuz, açız falan vesaire. Herkes, ekip şey dedi, tabii kaptanım olur falan isteriz. E, kaptanımız sağ olsun e, daha Adana'ya kalkmadan e, bir restoranı arıyor, bize yer ayırttırıyor, bir masa ayırttırıyor. E, ve diyor ki işte biz uçuş bitince geleceğiz, böyle böyle böyle. Sonra işte biz Adana'ya gittik, otele gittik, üstümüzü hemen böyle hızlı bir şekilde değiştirdik. E, normal sivil kıyafetlerimizi giydik. E, tüm ekip hep birlikte yemeğe gittik. E, zaten vaktimiz de var ertesi gün dinlenebilmek için. İşte gittik biz herhalde sekiz dokuz gibi falandı saat hatırladığım kadarıyla. Hep birlikte ekipçe orada saatlerce on bir on iki e, yemek yedik hep birlikte. İşte kaptanımız sağ olsun çok güzel bir e, şey yaşattı bence. Hani hep birlikte öyle gidip yemek yememiz. Ve sonrasında altı yedi yıl sonra birlikte uçuyoruz. Ben kabin amiriyim ve e, çok muhteşemdi. Bunlar çok değerli, çok önemli, e, çok güzel. E, yani şöyle söyleyeyim, çok farklı insanlarla tanışıyorsunuz. E, e, insanların farklı <laughs> yönlerini görüyorsunuz. E, o yüzden çok keyifli oluyor. Bir diğer hikaye, bir şey daha anlatacağım. E, ne zaman da hatırlamıyorum ama amir olmadan önceki süreçlerde. E, bir numara olduğumu hatırlıyorum. E, Abu Dhabi'ye gideceğiz ve e, safari yapmak da çok istiyordum. Hani e, mutlaka işte ekip de inşallah iyidir falan diyorum kendi kendime, e, işte safari yapayım falan. Gittim işte, e, ekiple buluştuk işte, uçuştayız, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Tek bacak Abu Dhabi'ye gidiyoruz. Orada işte iki üç gün boşuz, ondan sonra dönüyoruz. Öyle bir yatı. E, ekiple konuşuyoruz. Herkes şey diyor işte ben daha önce safari yaptım, çıkmayacağım. Mesela hani böyle bir şey de olabiliyor. Hani nasıl diyeyim, illa birlikte bir şey yapıyorsunuz diye bir şey yok hani. Hani bazen e, odasında kalmak isteyen, çıkmak istemeyenler de oluyor. Ondan sonra dedim ki tamam, tek başıma da olsa ben bu safariye gideceğim dedim. Ertesi gün kahvaltıdayız. Ben de dedim ki kahvaltıdan sonra gideyim de işte sorayım, işte bir safari yapayım falan derken e, kaptanımız e, o yatıya eşini getirmişti. Beraber kahvaltı yapıyorlar. Dedi ki Nazlı gelsene sen de gel yanımıza falan. İşte ben dedim rahatsız etmeyeyim falan. Ondan sonra yok lütfen gel. Ben oturdum işte, hep birlikte kahvaltı yapıyoruz. E, sohbet ediyoruz. İşte safariye gittiniz mi falan dedim ben. İşte aslında çok gitmek istiyordum. Kimse e, gelmiyor ekipten falan dedim. Tek gideceğim. Ondan sonra kaptanımızın eşi dedi, Nazlı işte biz safariye gidiyoruz işte e, bizimle gelsene neden olmasın dedi. Ben işte dedim yok dedim, hani siz beraber işte ben rahatsız etmeyeyim falan. Ee, işte tatil yapacaklar sonuçta iki üç günde olsa eşini getirmiş falan. Ee, eşi söylediği için ben dedim ki tamam. Ondan sonra gittim hemen ben de kayıt yaptırdım falan işte. Öğlen işte bir iki gibi miydi o civarda sanırım. Otelden sizi araçla alıyorlar. İşte safariye gidiyorsunuz. Akşam işte on bire kadar falan sürüyor.
Ama muhteşem bir deneyim yani. Ee, ve e, kendimi şey gibi hissettim. Hani böyle onlar sanki annem babam oldu. Ben de çocukları gibi böyle. E, hep birlikte safariye gittik. O kadar eğlendik ki size anlatamam. Hatta bizim bulunduğumuz araçta işte dört beş kişi oluyor zaten en fazla. E, çok genç, on altı yaşında e, işte yabancı bir çocuk da vardı. O da bize dahil oldu. Bizimle işte sohbet etti, bizimle beraber takıldı falan. E, safarinin olduğu yere gidiyorsunuz. Ondan sonra e, muhteşem bir duygu e, bu arada gerçekten. E, umarım e, yani kabin memuru olursanız ve böyle işte Dubai, Abu Dhabi gibi yatılar yaparsanız mutlaka bunu deneyimleyin. Ama yaz aylarında falan değil, hani bu da önemli. Çünkü aşırı bir sıcak olduğu için e, yaz aylarında e, bunu yapamazsınız hani. Daha böyle benim yaptığım zamanları hatırlıyorum ben. E, daha böyle kış aylarında falan da diye hatırlıyorum. Neyse sonrasında e, biz gittik. Orada hatta e, akşam böyle yemek falan da veriyorlar. İşte müzik, eğlence falan da oluyor. Değişik bir ortam. E, bir kere çok eğlenceli bir şey. E, ve hani hiç böyle unutmadığım yatılardan da biri olmuştur, öyle söyleyebilirim. Hala mesela o kaptanı ve işini unutmuyorum. Yani diyorum ya, arada böyle şeyler yaşıyorsunuz ve yani e, muhteşem. Bu mesleğin en güzel tarafı bence bu. E, çünkü ben de zaten iletişimi çok kuvvetli bir insan olduğum için, e, sosyalleşmeyi de çok <laughs> sevdiğim için e, o yüzden bu mesleğin en güzel tarafları diyebilirim. Amir olduktan sonra inanılmaz şeyler başıma geldi, başıma gelmeyen kalmadı. Hani derler ya, hani o kadar uçtum uçtum, amir oldum, bir sürü şey başıma geldi. İşte o ben, işte o ben. Yani şöyle söyleyeyim, ilk uçuşumdan böyle o bir ayı hatırlıyorum, ilk bir ayı. Her uçuşumda bir olay mı yaşanır ya? Hani her uçuşumda bir şey mi olmak zorunda benim? Hani bitiyordu. E zaten hani yenisiniz, amir olarak uçuyorsunuz. Hani sanki mesleğe yeni başlamış gibi hissediyorsunuz bir kere. Çok farklı oluyor. Ee, ve sürekli bir olay. İşte sürekli ben eve geliyorum, rapor yazıyorum. Bu oldu, şu oldu, bu bitti falan. Ee, bir de yani üstüne her gün olay, her gün olay olunca şu oluyor. Yani bugün ne olacak hani? Öyle bir hissiyat oluyor. Ama bunları da iyi ki yaşadım diyorum. Çünkü ilk başlarda bu zorlukları yaşadığınızda e, aslında daha iyi oluyor. Hani hiçbir şey olmasa, çok sakin geçse uçuşlar, e, işte hiç sorun yaşamasanız belki bu sefer de bir sorunla karşılaştığınızda zorlanabilirsiniz. E, bir yerde de tabii e, bunlar çok şey öğretiyor. İlk uçuşumda seksen yaşında bir amca kalp krizi geçirdi.
<laughs> Yani e, çok fenaydı gerçekten. Şu an böyle şey olduğuma bakmayın, kendisi çok iyi durumda. E, tüm ekip arkadaşlarım sayesinde durumu o kadar güzel yönettik ki ve bunu sonunda görmek muhteşem bir duygu, biliyor musunuz? Yani ekibinizin çok iyi olması, herkesin ne yapmasının gerektiğini bilmesi, hani o durumu yönetmesi e, o kadar muhteşem bir duygu ki hani bu işi neden yaptığımı hatırlatıyor. E, havacılıkta eğitimlerde o kadar şey görüyoruz ki senaryolar, işte şu olursa şöyle, bu olursa böyle. Hani şey diye düşünüyorsunuz sanki hani benim başıma gelmez hani gibi. Ama aslında o eğitimlerin değeri işte o şey başınıza geldiğinde e, ortaya çıkıyor. Yani bilgiyi kullanma. E, çok iyi yönettik onu da gerçekten. Biz servisteydik. E, böyle seksen yaşlarında bir amca, ailesi ve kendisi toplam herhalde otuz kişi falan vardı. Çünkü bir cenazeleri vardı. Serviste böyle kolumu tuttu. Dedi ki benim dedi göğsüm sıkışıyor dedi. O anda böyle fenalaştı. Çok kısa süreli bir bilinç kaybı yaşadı. Biz hemen tabii doktor anonsu yaptık. İki tane uçakta doktor çıktı. İşte kendisine oksijen verdi, kaptana bilgi verdi. Neyse ki kendisinin bilinci yerine geldi ve Van'a inme kararı aldık. Sağlık görevlileri geldi. Uçaktan ilk önce kendisini çıkardık ama bütün ailesi inanın tüm ekibe bize teşekkür etti. Daha büyük bir mutluluk olamaz. Ee, bazen hayatta yaşadığımız zorluklar e, bizi daha iyiye götürüyor yani. O yüzden yaşadığımız her şeye şükredelim. Bu da böyle bir anı. E, amir oldum, daha neler olmadı ki. Covid, Covid dönemi bir kere zaten. Hani o zamanlar ilk dönemler, bir hikaye daha anlatıyorum bu arada, farkında mısınız bilmiyorum. Son ama gerçekten bu son. E, Covid'in ilk çıktığı dönem daha böyle prosedürler tam belli değil. Biz daha yeni yeni böyle maske takmaya falan başlamışız, düşünün. Kazakistan ya da Almatı olması gerekiyor. Tam hatırlamıyorum. beş saat ya da altı saat sürecek uçuş, düşünün. Uçuşa böyle pozitif başladık biz ekiple falan. Servisteyiz. Çok enteresan bir olay. Bir yolcumuz telefonuna mesaj yazmış ve bana tuttu böyle, bunu oku hani dedi. Ben böyle tabii ne oluyor hani ne olabilir derken mesajda şu yazıyor. Ee, sanırım ateşim var, e, boğazım ağrıyor, e, Covid olmuş olabilirim, emin değilim, kimseyi telaşlandırmak istemiyorum, bana yardım edin. Tatam! Tam altı saatlik uçuş. Düşünün, daha başında böyle ben dedim ki gene, yani hep bu tarz şeyler. Sonra e, hemen tabii gereken o prosedürleri hepsini uyguladık. Yolcuyu oradan hemen o koltuktan aldık. Daha böyle ayrı bir yere oturturduk. E, hemen maskesi, eldiveni hepsini ayarladık. E, onun dokunduğu eşyaları falan da hani e, sonrasında ayrı bir torbaya falan koyduk zaten. Kaptana bilgi verdik.
Sonrasında tabii beş altı saat düşünüyoruz. Acaba Covid mi? Ateşini ölçtük falan filan. Ateşi de e, öyle yüksek değil falan. Düşünüyoruz acaba ne olacak? Bizi karantinaya alacaklar mı falan derken işte indik, sağlık görevlileri geldi. Bütün yolcular işte uçakta kaldı. Kimseyi çıkarmadık. O yolcuyu aldılar. Ee, işte kendisinin kontrolleri falan yapıldı. Bizi de beklettiler. İşte sonrasında dediler ki e, kendisi Covid değil. O yüzden hani tüm yolcular ve siz kabin ekibi hepiniz işte inebilirsiniz, deboarding yapabilirsiniz dediler. Ve indirdik ama biz tabii e, bu beş altı saatlik süreçte e, bütün ekip düşündük yani acaba işte Covid çıkarsa biz de karantina falan. Çünkü o zamanlar daha çok yeni olduğu için biraz daha böyle e, nasıl davranacağınızı da bilemiyorsunuz, hani acaba bana geçer mi ne olur falan. Yani kendinizden ziyade sevdiklerinizi, ailenizi falan düşünüyorsunuz hani. Yani böyle bu hikayeler bitmez diyorum. Bunlar sadece bugün aklıma gelenlerdi. Ee, şimdi hatırladığım zaman e, yaşadığım her şeye böyle gerçekten şükrediyorum. E, çok şey öğretiyor yaşadıklarımız. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir diyorum. Havacılık hikayeleri. Yorumlarda buluşalım e, lütfen. E, eğer hoşunuza gittiyse bunu da böyle bir ara ara seri gibi çekebiliriz diyorum. E, bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sakın unutmayın. <laughs> Ve kendinize, sevdiklerinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın diyorum.